Anlamıyor. Hazar bu evliliğin ne demek olduğunu anlamıyor.
Yalnız Hazar değil, ben de anlamıyorum. Oğlunun katili o insanlar. Nasıl olup da...
Herkesin adeti töresi kendine kızım. Bunca zamandır aynı çatı altındayız ya. Toprağımız başka. Anlamayışım bundandır.
Hazar Bey, Destan Hanım sizi odasında bekliyor.
Peki.
Gel oğlum, gel. Ölüm geldi çöreklendi yüreğime. Geceleri korkulu rüyalara açar oldum gözlerimi. Bir lafın yetecek uykularımızı feraha çıkarmaya.
Aklım almıyor hala. Bu nasıl istek? Bunca işi, eğitimi boş ver diyorsunuz bana. Nasıl boş veririm? Tanımadığım, yüzünü hiç görmediğim biriyle nasıl evlenirim? Yapamam hala, yapamam. Bu çıkmazın içine çekmeyin beni.
Bilirim oğlum, bilirim. Bilirim ya. Töreler böyle. Şunu bil ki hükmümüzü sen vereceksin oğlum. Kaderimiz senin elinde. Anlayacağın ya çarenin eşiğindeyiz ya felaketin. Gerisini sen düşün oğlum. Sen düşün.
Hazar.
Kararını vermedin mi hala?
Sen de mi onlar gibi oldun? Evlen mi diyeceksin bana?
Senin hayatın. İster evlen, ister evlenme. Ama iyi düşün. İş işten geçtikten sonra pişmanlık fayda etmez.
Aynı lafları duymaktan sıkıldım. Kan davası, kan davası, kan davası.
Evlenmekten söz ediyorum Hazar. Evleneceğin kızdan bahsediyorum. Senden farklı mıdır hali sanıyorsun? Güle oynaya mı gelecek senin yanına? Hiç mi acı çekmiyor bu meseleyle ilgili sanıyorsun? Senden istediğim şey başka. Evlensen bile Irak'taki petrol işinden vazgeçeceksin.
Biz bu işi yapmasak başkaları yapacak. Bu iş bizim işimiz.
İşiniz bu öyle mi? İşiniz insan öldürmeye yardım etmek mi? İşiniz savaşı desteklemek mi? İşiniz vahşete, katliama, açlığa çanak tutmak mı? Binlerce, on binlerce insanın ölümünü imzalamak mı? Tanımadığınız, hiç tanımayacağınız, hatta dokunamayacağınız insanların ölüm fermanını mı imzalamak? O taşıdıklarınız nerelerde kullanılıyor biliyor musun? Bak şu fotoğraflara. Siz her gün onları bombalayan uçakların, tankların depolarını dolduruyorsunuz.